Herkese selam. Bugün niye böyleyim ben de bilmiyorum. <clears throat> Bugün ben YouTube'u bırakıyorum. Şaka falan değil. 43-44 abonem falan var. Arttı iyice yani. Umarım sizin de aboneleriniz artar. Benim abonemden daha yüksek olur. Ama lütfen ben YouTube bırakıyorum diye benden abonelikten çıkmayın. Bu hatıra kanalı gibi kalsın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Bunu unutmayın. Kapatmamın bir sebebini yok. Ama kapatmayı düşünüyorum. Belki geri dönebilirim, bilmiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yani bunu aniden vermedim, düşünüyordum aslında. Ve nedense çok az video atıyordum. Yani ben çok az video atıyorum biliyorum. Evet ama yine de çok video atıyorum. Yani Queen gibi olmak istiyorum. Ama video ile alakalı değil ve onu ben yani kötü düşünmüyorum bu arada. Yani bir şey oluyordur, video atamıyordur. Queen gibi olmak istiyorum, evet. Evet. Şu anda sizi bile mutlu etmek istiyorum. Evet demek yerine evet diyorum. Yani evet, şu anda çok üzgünüm. Yani bir şey söylemek için bir şey bulamıyorum artık. Ne diyeyim ki? Son sözüm bu benim arkadaşlar. Evet, jenilerim de demiyorum arkadaşlar. Çünkü artık ben YouTube'u bıraktım. Son sözüm. Bay bay. Hepinizi seviyor olacağım. Ama unuturum yani, ne yapayım. Bay bay.